Uzungöl'e gider muhlama yerdim.
Oralarda bitti be abi. Oralarda en son gittiğimde ben
O da bitti. Evet.
Evet.
her sene gidiyordum Uzungöl'e.
Evet.
Ay.
Ondan sonra en son gittikten sonra daha dedim ben buraya gelmem.
Evet.
Ha.
Ha, bitmiş oralar yani.
Siz nereye gidersiniz efendim Ersin Bey?
Abi ben yani ne bileyim ya aklıma vallahi öyle bir kilitlendim ki.
Eve giderim. <laughs> Hiç böyle soru geleceğini bilmiyor muydum?
Şimdi annemin yanına gideyim. Şimdi annemin yanına gideceğim. <laughs> Yani
Ay çok iyi ya.
<laughs> Peki bir enstrüman olsanız hangi enstrümanı tercih edersiniz?
bağlama.
Neden?
Dert.
Allah Allah. Sen çok dertli bir adamsın lan ya.
Dert, çile, keder. <laughs> Yok.
Sen böyle de bir adam değilsin oğlum lan.
Dertli değilim abi. Bağlama dinlemeyi çok seviyorum. Bağlamayla şiir de okunuyor.
Sen çalabiliyor musun?
Yok. Uzun hava da okursun.
Hiç ders almak istedin mi?
Yok. Ama bağlama olmak isterdim. Bak arabesk de söylersin, türkü de söylersin, şiir de okursun, uzun havada çekersin. Bağlama, bağlama.
Ali Bey?
Piyano.
Neden?
Her tuşunda ayrı bir sesi olduğu için.
<laughs> O sesler neyi çağrıştırıyor sana? Sevgi kelimeniz, samimiyet kelimeniz nedir? Sevdiğiniz kişilere hangi kelimeyle hitap edersiniz?
Ben biraz daha argo hitap ederim ya.
Nasıl yani? Ne haber lan falan mı?
Ha böyle çiçeğim, böceğim falan hiç bana çok samimi gelmiyor.
<laughs> Efendim ne?
Yani çiçeğimdir, böceğimdir, odur budur onlar bana çok samimi gelmiyor. Hatunum, kadınım falan. Seviyorum lan gibiler. <laughs> Öyle yani.
Peki Ali Bey?
Biraz daha argo.
Aşkım, canım, cicim, bir tanem, ömrüm gibi yaklaşırsın.
Sen. Tam Amerikalı olmuşsun sen ya.
Ali abiyle biraz zıtız ya. Ali abi Etiler, ben Bağcılar. <laughs>
Şimdi kibarı yok. O
Ay öldüm var öldünüz de.
Tarabya oğlum.
Ya.
Ali Beykoz ama değil mi Ali?
İsmail Türüt işte Tarabya'da bizim uşaklar, Etiler'de onlar gibi. Benim ofis Etiler'de şimdi.
Hayır seni görmeyen diyecek ki Allah Allah Ali Eşitmez'e ne oldu diyecekler yani.
Yok şimdi şirketim Etiler'de olduğu için onların arasındayım ama mekanımı onları sokmuyorum. Ben açık söyleyeyim.
Ha.
Ben onların albümlerini de fotoğraflarını, kliplerini de çekmiyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Onlar kim?
Bağcılar dedi.
Etiler'dekiler.
<laughs> Niye çekmiyorsun?
Hayır onlar Nişantaşı diyor.
Zarar mı verdiler sana?
Ya çekesim gelmiyor.
Ne?
<laughs> Çekmek.
Ay. Peki bundan sonraki projeler ne Ersin? Var mı bir şey?
Abi bundan sonraki proje radyo programını devam ettirebildiğim kadar devam ettirmek.
Radyo programı yapmaya devam edeceksin.
Çünkü dediğim gibi bak gelecek de abi ben radyocuyum.
Sonra ne yapmayı? Hiçbir şey, başka bir şey düşünmedim Ersin. Hı.
Bana çok iş teklifleri geliyor. Gel diyorlar şunu yapalım bunu yapalım. Ben bu sefer radyoyu ikinci plana atarım, atmak istemiyorum. Ben mesleğimi çok seviyorum. Sen biliyorsun Ali abi ben bir kalp krizi geçirdim. 3 gün sonra mikrofonun başına geldim.
2 yıl önce falan mıydı? Böyle herkes geçmiş olsun dilekleri yaptı.
Tam 2 yıl oldu. Tam 2 yıl önce.
Çok üzüldüm, çok.
Biliyorum geçmiş olsun tekrar tekrar.
Bak ben böyle mesleğine aşık bir adamım. Onun için hep böyle radyo ile alakalı düşünüyorum.
Ben de yazmıştım sana o zaman.
Allah razı olsun.
Ben de yazdım.
Hep böyle radyo ile alakalı düşünüyorum yani.
Ben yazmadım. Duymadım bile.
Bayağı çok seviliyor.
Duymaman duymama.
Ersin öyle bir seviliyor ki bir anda
Aramadım mı seni?
Aradın mı sen beni? Hatırlamıyorum ben de hatırlamıyorum.
Şimdi var ya, yemin ediyorum sana bir şey derdim ama televizyonda olmaya aldığımı unutma.
Kalp krizi geçirdim. Şeydeyim, yoğun bakımdayım.
Yoğun bakımdan aradım seni.
Temizlikçi geldi. Abi dedi bir şey soracağım. O zaman da pandemi, sokağa çıkma yasakları var. Hele ki hastanenin oraya hiç gidemiyorsun. Dedi ki abi dedi sen dedi necisin, ne yapıyorsun dedi ya sen dedi kimsin dedi. Vallahi dedim kardeşim ben dedim normal vatandaşım ya.
Bunu bana anlattın telefonda.
Bırak Allah'ını seversen ne oldu?
Dedin ki ne kadar herkes geldi sordu seni, baktı etti.
Ne oldu ki dedim. Abi dedi dışarıda dedi bir dünya insan dedi seni bekliyor, haber bekliyorlar senden dedi.
Evet.
Yani ben çok duygulandım.
Ben bunu telefonda bile bana anlattı.
O fotoğraflar, o videolar gelince bana ben oturdum ağladım ya yoğun bakımda.
ay gurur verici işte bak yaptığı işin cevabı.
Yani gerçekten Allah razı olsun. İşte hani dedin ya radyoculukta dostluk var mı? İşte dostluğu gördük o zaman.
Ben de pandemide 15 gün hastanede yattım. 9 gün çok ağır geçirdim. Buradan Bayrampaşa Devlet Hastanesi başhekimlerine, yardımcılarına, doktorlara hepsine teşekkür ediyorum. Neden derseniz hepsi birebir ilgilendiler. Orada da ben her şeyi gördüm. Bir dakika telefonum susmadı yani.
Evet, Allah razı olsun, benim de öyleydi.
Yani milletvekilinden tut da büyüğüne, küçüğüne, radyocusuna, herkese işte iş adamları evine ne gönderelim, ne lazım, şudur paramı gönderelim, her şeyi yaptılar. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum bu arada. Bu gerçekten şeydir. Ben ona şey diyorum ya Ersin, 52 yaşındayım. Para değil ama hep insan biriktirdik. Demek ki doğru bir şey yaptık diye düşünüyorum yani.
Aynen. Aynen. Ben de hiç para mara biriktiremedim abi ya.
Yoksa
Hep dost biriktirmişim. Allah razı
Dost
ben de öyle, ben de öyle.
olsun.
birlikte evet aynen.
Şimdi şöyle bir şey söylüyorum. İşte Ali mesela yıllardır milyon dolarları biriktirdi. Sonra bir kandırıldı Ali.
Allah daha çok versin.
Anlatabiliyor muyum? Ama şimdi
Hep gitti.
Dost artık dost.
hepsi, ama şimdi ne oldu? Kendi benliğini kazandı. Ali Eşitmez olarak tekrar o piyasada tekrar güzel şeyler yaptı.
Allah'ıma çok şükür.
Şunu düşün. Şimdi biz burada bir dekor yaptık. Bir nüans, güzellik katmak için. Normal düz de bir şey yapabilirdin. Çünkü insanlara ne verirsen onu alırsın her zaman için. Bu arada dekoru beğendin mi Ali Bey?
Dekoru çok beğendim. O ampuller falan çok güzel. Baksana ne kadar güzel. Hoş, çok güzel.
Evet, evet. Senin yüzüne yansıyor işte kalbinin ruhu.
Fikir <laughs> ne kadar
Kalbinin ruhu, o güzel yüreğini oraya yansıtıyoruz biz de.
Evet, güzel.
güzel ya. Vallahi.
Sizin de kalbinizi buraya yansıtıyoruz işte.
Allah razı olsun abi.
Çok iyi.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi öyle yani. İşte çıkarken de fatura kesiyoruz elektrik paralarında.
Bayağı parlıyor kalbim.
Çok iyi. Ben girerken ödemesini yaptım ama.
<laughs> İBAN'a, evet. <laughs> İBAN'a İlker Bey'e lütfen. İlker Karaca'ya.
Makyaj ücretim abi. Makyaj ücreti.
Efendim? Evet, evet.
Yani.
Makyaj ücreti adına böyle böyle.
<laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim. Söylediğimiz konuları sence insanlar ciddiye alır mı? Radyo özellikle radyodaki bu direkt paralarını şeyi falan böyle ciddiye alınması gereken bir şeydi yani.
Şimdi valla bence ciddiye alınması gerekiyor. Çünkü gerçek anlamda radyolar can çekişiyor. Hatta Ratem dün bir video paylaşmıştı Ratem.
Geçenlerde, geçtiğimiz günlerde evet.
Yani 2-3 gün önce bu sese kulak verin yoksa bu sesi duyamayacaksınız diye.
Bence alınması lazım. Özellikle direkt ücretleriyle alakalı bence alınması lazım.
Buradan Ulaştırma Bakanlığımıza sevgiler sunuyorum ama bütün radyocular bence özellikle radyonun sahipleri bunlara yol verip programcıların her programda bunları dile getirmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Ulaştıralım, bence ulaştıralım yani.
Doğru mu?
Doğru. Ya sadece direkt parasıyla alakalı değil.
Peki.
Bu çaldığımız şarkıların telifleriyle de alakalı. Birçok radyo mahkemelik yani. Birçok radyo biliyorsun. Telif
O zaten
Onun da hakları verilmiyor galiba, değil mi?
ücreti dahi ödeyemiyor.
kesinlikle verilmiyor ve Kral Pop o yüzden kapatıldı. Telif hakları için. İki tane kral vardı. Normal radyoda o yüzden zaten o bile kapatılacaktı o dönemde.
Peki yeni bir başkan Candan Erçetin gitti.
Televizyonun kapanması da o teliflerden dolayı televizyon kapatıldı.
Son artık programın soruları. Candan Erçetin gitti. Ferhat Göçer geldi.
Evet.
Yani telifleri ödüyor mu? Bir şeyler yapmaya çalışıyor mu?
Ben tabii ki branşım o değil tabii ki ben yönetmen olarak ama sanatçı bildiğim gördüğüm kadarıyla şu anda herkes memnun görülüyor.
Üye misin? Oraya üye misin o derneğe?
Ama bakalım akış ne göz. Ama Candan Hanım'da da çok güzel bir düzenli bir ödemeler vardı. Pandemi döneminde sanatçılar 3 ayda bir komanya paketleri geldi. İhtiyacı olan ve olmayan herkese ilk defa ben bunu gördüm bu dönemde.
Ne güzel, süper.
Ne kadar güzel.
Program bitti. Teşekkür ediyorum. Son neler söylemek istersin?
Harbi mi?
Evet.
Vallahi yine su gibi aktı gitti. Geçen programda öyle olmuştu. Allah razı olsun abi. Güzel program oldu.
Hadi ben gidiyorum.
Vallahi hadi gidelim abi. <laughs> Teşekkür ederim. Bizi onur ettin, çağırdın.
Estağfurullah.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Ali'ciğim,
<laughs>
Kadir'cim gerçekten çok teşekkür ederim. Böyle güzel programda bizi konuk ettiğin için sevgili Ersin kardeşim ve senden bir arada güzel sohbetler ettik. Ama zaman dilimi asla yetmiyor. İnşallah en kısa zamanda tekrar bu ekip olarak tekrar bir araya geliriz.
İnşallah.
Bir tane de yanımızda bir sanatçımız, bir bayan sanatçımız olur. O da şarkı söyler, bizi kulaklarımıza neşe verir, mutlu olur.
Evet, bir bayan sanatçı. Aynen.
Daha güzel olur. Biz birbirimize bir şey okuyamadık. Seni dinledik.
şarkı <laughs> söyleyebilirsin aslında. Bir tane şarkı alalım senden.
Benim sesim güzel değil.
Efendim?
Ailemizden bir tane Cengiz Kurtoğlu gelmiş. Onun sesi dünyaya bedel.
Peki o zaman Cengiz abinin şarkılarını dinlemeye devam edin. İki güzel konuğa da çok teşekkür ediyorum. Yine bir pazar günü, yine bir pazar gecesi böyle aktı gitti.
Biz teşekkür ederiz.
Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizi evlerinize misafir ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim efendim.
Fiderm Clinic Mevzune'yi sundu.